Adrenalinin ve heyecanın her zaman yüksek olduğu sporda zaman zaman ilginç anlar da yaşanabiliyor. Mesela sporcular ileriye giderek uygunsuz şeyler yaşayabiliyorlar. Biz de bugünkü videomuzda sporcular ileriye gittiğinde neler oluyor ondan bahsedeceğiz. Özellikle futbol maçlarında sahaya zaman zaman çılgın taraftarlar giriyor. Özellikle kadın taraftarlar sahaya girdiklerinde tüm dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarıyorlar. Euro iki bin on ikide Ukraynalı kadın örgütü Femen'in bir üyesi ise ödül töreni öncesi üstsüz halde kupayı yere fırlatmaya çalışmış. Güvenlik görevlileri olaya tam zamanında müdahale ederek kadını dışarıya çıkarmışlar. Paris Saint-Germain'li futbolcu Mbappe bir maçta yok artık dedirten bir gol atmış. Topu eliyle kaleye gönderen yıldız futbolcunun golü elbette sayılmamış. Yaptığı harekete kendisi de gülen Mbappe daha sonra hakemden sarı kart görmüş. Spor müsabakalarında ileriye giden başka bir futbolcu da sıra. iki bin on üç yılında kendi sahasında Chelsea'yi konuk eden Liverpool'da Luis Suarez futbol sahalarında ender görülen bir olaya imza atmış. Uruguaylı golcü karşılaşmanın altmış sekizinci dakikasında Mavilerin savunma oyuncusu Branislav Ivanovic'i kolundan ısırmış. Her zaman gülerken ve eğlenceli halleriyle gördüğümüz Novak Djokovic bu sefer çok sinirli. Rakibine karşı maçı kaybeden Djokovic sinirinden tenis raketini yere vurarak parçalamış. Sadece tenisçiler sinirlenince raketlerini kırmıyorlar. Beyzbolcular da sinirlenince sopalarını işte böyle kırıyorlar. N B A maçı bir anda güreşe dönmüş. Basketbolculardan biri ayağına yapıştığı rakibini bir anda yerle bir etmiş. Sonrasındaysa saha bir anda karışmış. Kaleciler zamanı geçirmek için bazen ilginç yollara başvuruyor. Tıpkı şimdi izleyeceğiniz görüntüdeki kaleci gibi. Kramponlarının bağcığını çözüp hakemden oyunu durdurmasını isteyen kaleci rakip tarafından büyük tepki almış. Hokey maçları sert geçer. Şimdi izleyeceğiniz maç görüntüleri ise buna örnek olabilir. Yakın mesafe tartışan sporculardan biri diğerini ağır tahrik etmiş. iki bin on dokuz yılında Roma ile Inter'in karşılaştığı İtalya Kupası final maçında Totti Balotelli'ye tekme atmış. Totti'nin öfkelenme sebebinin Balotelli'nin maç öncesinde Roma şehri ve Romalıların aleyhinde konuşması olduğu ortaya çıkmış.
Uruguay ile Fransa arasında oynanan maçta saha bir anda karışmış. Fransız futbolcunun hiçbir şey yokken kendini yere atması Uruguaylı futbolcuları çileden çıkarmış. Bir önceki maçta yaşananlara benzer bir an basketbolda yaşanmış. Neyse ki basketbolcular uzatmamışlar. Motor sporları dünyasının gündemine oturan olay, iki bin on sekiz yılında İtalya'nın Misano pistindeki Moto iki yarışı sırasında iki İtalyan pilot arasında yaşanmış. Marinelli Snipers takımı yarışçısı Romano Fenati yarışın başında Stefano Manzi ile yaşadığı itişme sonrası pist dışına çıkmış. Fenati, Manzi'nin öne geçmesine tepkisini ilginç ve tehlikeli bir biçimde göstermiş. Rakibinin arkasına düşen Fenati, Misano pistinin uzun düzlüklerinden birinde yanına yaklaştığı Manzi'nin aracının frenini sert bir şekilde çekmiş. Son hızla giden Manzi'nin motosikletinin dengesini koruyabilmesi ise hem büyük bir ustalık hem de büyük bir şans olarak değerlendirilmiş. Sinirden sopasını kıran başka bir beyzbolcu da sıra. Peki siz çok sinirlenseniz raketinizi ya da beyzbol sopasını kırar mıydınız? Videomuzun en sinir bozucu kalecisinde sıra. Kendisine gelen topları rakip gelene kadar tutmayan kaleci en sonda sakatlandım numarası yaparak rakip takımı iyice sinir etmiş. Basketbolda ikili mücadeleler sıkça yaşanır ve genelde sporcular hakemi aldatmaya yönelik hareket yaparlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de buna güzel bir örnek. Spor müsabakalarında ileriye giden sporculardan bahsetmeye devam ediyoruz. Sinirini kaskından çıkarmaya çalışan sporcu bunu yaptığına pişman olmuş. Çünkü kask bumerang gibi sporcunun yüzüne geri dönmüş. Hokey maçları da ilginç anların sıkça yaşandığı bir yer. Şimdi izlediğiniz görüntüde de sürpriz bir an yaşanmış. Müsabaka öncesi kameralar karşısında birbirlerine meydan okuyan dövüşçülerden biri rakibine sıra dışı yoldan saldırmış. Elindeki sprey şişesinden bir şeyi rakibinin suratının ortasına sıkmış. Federer rakibinin attığı sert topla ne olduğunu şaşırmış. İşte ünlü tenisçi Federer'i afallatan o vuruş. Futbolda boş kaleye atılamayan gollere alışkınız. Fakat şimdi hokeyde boş kaleye atılamayan golü izleyeceksiniz. Golü kaçıran sporcuysa hemen saha kenarına alınmış.
Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Beyzbolcu topu yakalamaya çalışırken tribünde oturan kadın taraftarın göğsüne dokunmuş. Otostop çeken motosiklet yarışçısı mı? Pistin ortasında kalan motosikletçi bitiş çizgisine gidebilmek için otostop çekmiş. Neyse ki bir yarışçı durup motosikletçiyi motoruna almış. Hokey maçında rekabetin kızıştığı bir andayız. Yedek kulübesindeki iki rakip sporcu birbirleriyle bakın nasıl tartışmışlar. Masa tenisi maçları her zaman hızlı ve seri geçer. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yer alan sporcular da hızlarından birbirlerine çarpmışlar.